Sevgili seyirciler, Dominik'te ikinci dokunulmazlık oyunu. İletişim ödülü kimin olacak? Hiç yenilmeyen bir gönüllüler takımı, hiç kazanamamış bir ünlüler takımına karşı. Farklı bir his, farklı bir oyun, farklı bir duygu var bugün. Sema Yağmur'a karşı. Hazır. Sema Yağmur atladı. Yağmur çok yavaş kaldı. Sema önde. Sema çıktı, Yağmur yüzüyor. Yolu iyi takip etmeleri lazım. Çapraz engeli de unutmamaları gerekiyor. Sema şimdi kapısını açtı. Köprüler açıldı. Yağmur rakibinin arkasından geliyor. Açamadı bir türlü. Şimdi açtı. Sema ezber noktasına geldi.
Aferin Yağmur, hiçbir şey yok.
Yağmur rakibinin arkasından geliyor.
Aç kapıyı kızım. Hemen altından gir. Kaldır örtüyü. Oku rakamı, gel burada dur. Bu kadar basit.
Bakalım hata yapacaklar mı? Sema sıralamayı yapıyor, Yağmur yapıyor. Yağmur kontrol etmek için geri döndü. Sema da kontrol ediyor.
Son 3.
Sema doğru. Yağmur doğru. Sıralamalar doğru. Sema düşürmeye başladı. Yağmur düşürüyor, Sema düşürüyor.
Masada topla.
Sema'nın 5 kaldı. Toplamda 9 küpü düşürmeye çalışacaklar. Sema'yı gidiyor. Yağmur'un hızlanması lazım. Vurdu vurdu düşüremedi Sema. Yağmur da düşüremedi. Sema'nın son 4 küpü. Sema son 3.
Hepsini alacaksın. Hepsini, hepsini, hepsini.
Yağmur'un 5, Sema'nın 3 küpü kaldı.
Yağmur'un 4, Sema'nın 2, Yağmur'un 3. Sema'nın 1 kaldı. 3'e 1'ler. Yağmur'un 2, Sema'nın 1. Yağmur'un 1, Sema. 1-0. Ünlüler sayıyla başladı. Ünlüler 3, gönüllüler 0. Gizem Seda'ya karşı. Hazır. Gizem mi Seda mı? İki isim atladı. Aynı hızda suya düşmeyi başardılar. Ünlüler iyi başladı. Bakalım gönüllerin sayısı Seda'dan gelecek mi?
Bravo Seda abla.
Seda önde, Gizem rakibin arkasında.
Çapraz.
Seda mekanizmayı da açtı. Hız kesmeden yoluna devam ediyor. Gizem geldi şimdi. Ağır bir mekanizma bu arada. İki eliyle çektikleri kol çift taraflı köprüyü açıyor. Ve Seda ezber noktasında oldukça hızlı ezberledi. Gizem engeli geçmeyi değil de dışından geçmeyi tercih edince arkadaşları da Gizem'i uyardı. Bu arada Gizem'in ezber bölümüne bakma süresi tahminimce 3 saniye falandı. Seda kontrolünü yaptı. Farklı bir taktik izliyoruz bu noktada.
Sonu diz. Üçü dizme. Sonu diz, sonu evet.
Acele etmen lazım Seda.
Bu arada Gizem çok hızlı gidiyor. Ve atışlara geçti. Gizem burada hızlı ezberiyle rakibin arasındaki farkı açtı. Atışları da aynı hızda olacak mı? Seda da atışlara geçti. Ve Seda çok hızlı atışlar yapıyor. İsabetli yapıyor. Seda'nın son 4 küpü kaldı. Gizem'in 6, Gizem'in 5 küpü kaldı. Seda'nın 3 kaldı. Gizem'in 3, Seda'nın 2 küpü kaldı. 3'e 2'ler. Gizem burada mı düşüremedi? Seda'nın 1 küpü kaldı. Seda! Seda takımının ilk sayısını alıyor.
Ünlüler 6, gönüllüler 1 ve Gizem Sude'ye karşı. Hazır. Gizem Sude mücadelesi başladı. Sude çok yavaş atladı. Kayamayınca elleriyle destek alıyor. Bu da ona zaman kaybı olarak geri dönüyor tabii ki. Gizem önde.
Bas Gizem, bas, aç hadi arayı aç.
Gizem. Sude çıktı, rakibinin arkasından geliyor.
Daha hızlı Gizem, daha hızlı.
Sude rakibinin arkasından geliyor. Gizem önde. Ezber noktasına da önce ulaşacak.
Ardan gel artık, gel, açacaklar.
Sude de geliyor. Gizem Sude geldi. Süratle sıralama için küplerini yerde organize etmeye karar verdi iki isim de. Gizem bir önceki oyunda ezberinin ne kadar iyi olduğunu göstermişti. Sude ve Gizem süratli sıralamayı yapıyorlar. Sude kontrol için tekrar ezber noktasına gitti. Gizem doğru atışlara başlayacak. Ve Sude doğru. Sude rakibini yakalayabilecek mi? Gizem bir tane düşürdü. Gizem düşürmeye devam ediyor küplerini. Sude de şimdi attı ama düşüremedi. Gizem'in son 4 küpü kaldı. Sude arka arkaya yatıyor. Rakibini yakalamak üzere. Sude rakibini yakaladı. Sude rakibini geçti. Sude'nin 3 kaldı. Gizem'in 4. 4'e 3 kaldılar. Sude'nin 2. Gizem'in 3, Sude'nin 1 kaldı. Gizem'in 2, Sude'nin 1, Gizem'in 1. Atan alır. Görüntülere bakacağız. Yine nefes kesen bir final.
Bizde.
Bence de berabere.
Bence berabere.
Berabere olsun çok.
Onunkine bakamadım, sana odaklandım çünkü.
Berabere arkadaşlar.
O çok iyiydi.
Bizde hayır bizde.
O son çok kötü oldu.
Berabere, berabere.
Helal olsun.
Net, net berabere.
Ben bizde gördüm.
Net berabere.
Bence bizdeydi.
Hayır, hayır.
Ben görmedim. Aferin kızım. Parkurda çok iyi geldin. Sudan çıktın var ya fişek gibiydin.
Sen neden geri kaldın dedi Ogeday da ben de Gizem iyi kayamıyorum.
Bir şey diyeceğim, çok iyiydin.
Kayamadı, kayamadı.
Bu arada sadece bir şey söyleyeceğim. En sonunda mesela o son üçlüyü koydu ama biz son üçlü için geri gidiyorsak tahtaya gitmeye gerek yok ya.
Atış çok iyiydi ha. Ona bak abi.
Gider gibi yapıp onun hayır, gider gibi yaptıktan sonra zaten o kendisi koyacak ya.
Ona bak.
O koydukça tek tek alıp şey yapmak daha hızlı olur.
Bir de bak bir şey daha.
Bak ne güzel atış yaptın, gördün mü? Diğerlerine ikinci tur geldin ya, saçma sapan attın. Bir oraya bir buraya attın.
Bir acele ettin orada. Bir sonra yine topladı.
Tek bir yere odaklansan.
Arkadaşlar görüntülere baktık. Birbirine çok yakın atışlar. Ama işin doğrusu bir kazanan var. Kazanan Gizem oldu. Ve böylelikle skor 7-1. İkinci dokunulmazlık oyunu kadınlar mücadelesinde Ünlüler 7, gönüllüler 1 ve fark 6. Nagihan Yağmur'a karşı eğer Nagihan kazanırsa kadınların kazananı ünlüler takımı olacak. Yağmur kesinlikle galibiyete ihtiyacı olduğu bir karşılaşmaya çıkıyor. Hazır. Nagihan mı Yağmur mu? Nagihan önce atladı, Yağmur rakibinin arkasından atladı. Dominik'te güneş çıktığı anda müthiş bir sıcak oluyor. Ve o sıcakta bu parkurda müthiş bir efor sarf ediyor isimler. Nagihan önde, Yağmur arkasında.
Evet. Evet çapraz.
İki isim dengede. Yağmur burada. Nagihan'la çarpıştı. Mekanizmayı Nagihan açtı, Yağmur açtı. Yağmur'u kaybetme lüksü yok. O da bunu iyi biliyor.
Bravo Nagi.
Süratle ezber noktasına gidiyorlar. Güzel geçti Yağmur. İşte en kritik yerdeyiz artık. Nagihan, Yağmur süratle sıralamayı yapıyorlar. Sıralamayı bitirmek üzereler.
İki isim de doğru. Nagihan mı Yağmur mu? Yağmur vurdu, düşüremedi. Nagihan düşürdü. Yağmur düşürüyor. Nagihan düşürüyor. Arka arkaya başarılı atıyorlar. Nagihan'ın 5 küpü kaldı. Yağmur 2 tane birden düşürdü. Yağmur bir anda adı gibi atmaya başladı. Son 3 küpü kaldı Yağmur'un. Nagihan'ın 4 kaldı. Yağmur'un 3. Nagihan kaçırdı. Yağmur'un 2, Nagihan'ın 2. Yağmur 1. Yağmur! Devam diyor. Bulduk, geldi. Ünlüler 7, gönüllüler 2. Yağmur Gönüllüler takımı adına ikinci sayıyı aldı ve devam dedi ama tehlike çanları hala gönüllüler için çalıyor bu bölümde. Sema Evrim'e karşı. Sema kazanırsa takımının galibiyet sayısını alacak. Evrimse tek şansı kazanmak. Hazır. Sema Evrim atladı. Bir de sert atladılar. Sesi buraya kadar geldi kaydıran. Süratle yüzüyorlar. Sema çıktı. Evrim çıktı.
Haydi Sema!
Sema önde.
Bravo Sema!
Ve mekanizmaya da doğru geldi Sema.
Haydi çok öndesin haydi.
Evrim de geldi.
Biraz daha bas bas bas.
Ezber noktasına süratle gidiyor. Evrim geldi.
Evrim ilk altıya bak, o da öyle yaptı.
Şimdi bu ikilinin sıkıntı yaşadığı bir yerde ilk oyunda. Bakalım ezberi nasıl yapacaklar.
Hadi Ebo, haydi kızım.
Evrim'in de biraz hızlanması lazım. Sema sıralamayı yapıyor. Evrim başladı.
Atışlar sende.
Sema son küplerini kontrol etmek için ve sıralamayı kontrol etmek için bir kere daha gitti. Sema. Sema doğru. Oturttu şimdi küpünü.
Atışlar sende. Sende atışlar zaten. Sakin ol.
Sema atışlara başlayacak. Evrim de doğru yaptı.
Sema 8, Sema'nın 7 kaldı. Sema'nın 6, Evrim'in 8. Sema 5, Sema'nın 4 kaldı. Evrim arka arkaya atıyor. 6 kaldı Evrim'in. Sema'nın 3. Sema 2, Sema'nın 1 küpü kaldı. Evrim bir mucizeyi gerçekleştirmesi lazım. Sema kaçırdı. Sema burada mı düşmedi? Evrim'in 3 kaldı. Sema'nın 1. Sema!
Aferin Sema, aferin.
Kadınlar bölümünde Ünlüler Takımı 8-2'lik skorla kazanıyor. Sırada erkekler mücadelesi var.